Hisar'daki üç bin altı yüz metrekare olan zeytinlik. Traktör çok rahatlıkla sürer. Fazla meyili olmayan bir arazimiz. Zeytin ağaçları bakımı güzel. Bütün bakım olmuş. Buradan komple uzakta olsa deniz manzarası mükemmel görülen bir yer. Mükemmel görülen bir yer. Bir tarafı deniz manzara, bir tarafı Hisar Kalesi. Karşı görmüş olduğunuzda Karınca Deresi görebiliyorsunuz. İçinde yetmiş yedi ağaç zeytin olan. Hocam içinde kaç ağaç vardı? yetmiş altı ağaç zeytin olan. Ağaçlar harbiden güzel. Yani komple Karınca Deresi'ni görüyor. Daha manzarası da güzel. Müşteriye yarayacak bir arazimiz. İçinde iki üç adet de